Ya anne, duvarlarıma da bir şeyler yapıştırayım mı? Böyle sevdiğim şarkıcılar, oyuncular falan.
Olur.
Anne senin de sesin güzel mi? Ya daha önce hiç şarkı söyledin mi mesela?
Yo. Yani bilmiyorum, farkında değilim. Hiç dikkat etmedim.
Ya bence senin sesin güzeldir. Çünkü benimki çok güzel. Bu yüzden seninki de güzeldir bence. Ya anne, selfie yapalım mı?
Bu halde mi? Saçım, başım, elim, yüzüm.
Ya sen her halinle güzelsin.
Canım benim.
Hadi.
E hadi bakalım.
Ayarlayayım. Hı. Hazır mısın? Hazırım. Ben de. Çekiyorum, gülümse.
<laughs>
Ev gibi.